İYİ Parti liderinin miting adresi Yozgat'tı. Ekonomi üzerinden iktidarı eleştirirken ittifak olarak bakanlık paylaşmadık dese de Yozgat'a bakan sözü verdi Meral Akşener.
Dünyanın en iyi mercimeği nohutu burada yetişiyor. Kokulu mercimek. Biz Kanada, Ukrayna çiftçisini zengin ediyoruz. Yozgatlı fakir oluyor. Bunların hepsini bitireceğiz inşallah.
Seçime iki gün kala vaatlerini böyle sıraladı. Miting için gittiği Yozgat'a bakan sözü de verdi.
Taner Hoca'yı bir hızlıca çağıralım. Yozgat'ı bakansız bırakmayacağız.
İktidar partisinin meydanlardaki üslubunu eleştiren Akşener, iftiralar seçmenimizin vicdanına dokunuyor dedi. Sandık desteği istedi.
Her genç annesini, babasını, anneannesini, babaannesini, kuzenini, arkadaşlarını götürüyor ve bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e oy verdiriyor. Recep Bey diyor ki, çirkeflik yapan, iftiradan seçimi kaybeder. Birinci turda kazanacağız.
Konuşması sık sık kesildi Akşener'in, tatlı sert takıldı Yozgatlı gençlere.
Gençler, hayatınızı kaydırdılar, hayatınızı kaydırdılar. Azıcık dinleyin beni.
Eğlenceli diyaloglar da yaşandı.
Bana bak, takip edeceğim. Kıza yamuk yaparsan yandın. Ben işte böyle bir, böyle bir mamiyim ona göre ha. Oğlum beni trolleye trolleye bir hal oldunuz ha.
Katıldığı programda ise Millet İttifakı olarak bakanlık paylaşımı yapmadık dedi ama dikkat çeken bir vurgusu vardı.
Diyelim ki Maliye Bakanlığı'nı e, Cumhuriyet Halk Partisi aldı. Biz de ekonomiyi aldık.
Ekonomi Bakanlığı'nı alıp Bilge Yılmaz'ı düşündüğünüz isim olacak.
Evet, Bilge Yılmaz Ekonomi Bakanımız olacak bizim İYİ Parti'nin.